Three, two, one.
E S P consists of the following components.
Burada aracın tekerleklerinden gelen sensörleri anlatıyor arkadaşlar. Dört tekerlekten de e, almış olduğu bilgileri e, toplayarak e, ve konum bilgisine de ulaşarak ana kontrol kartına bilgileri aktarıyor. Bu ana kontrol kartı buradaki tekerleklerin dönme hızlarını hesaplıyor. Buna göre aracı yolda e, stabilize şeklinde gitmesini sağlıyor. E S P sistemi elektronik stabilize kontrol şeklinde geçiyor. E S C de olabilir, E S P de olabilir. İki tane ismi var arkadaşlar. Görüldüğü gibi önünüze düşen bir cisimden kurtulmak için direksiyonu ani bir şekilde sağa ya da sola çevirdiğimiz zaman sistem devreye giriyor. Burada hemen sol tarafa direksiyonu çevirmek istediğini görüyoruz animasyonda. Yani mavi olan kısma doğru gitmek istiyoruz biz. Ama araç bizi istem dışı olarak kırmızı yönünde hareket ettirmek ister. Direksiyonu çevirdiğimiz anda ön tekerlek ve arka tekerleklerin dönüş hızlarında bir değişiklik olur. Buna göre aracın, aracın fiziki olarak e, savrulma mantığı ortaya çıkar. Çünkü daha hızlı dönen teker ve daha yavaş dönen tekerleğe doğru kaymaya başlar araç. Burada da görüldüğü gibi kırmızı noktaya doğru araç normalde kayacaktı, şayet E S P sistemi olmasaydı. Görmüş olduğumuz gibi ön tekerlekte hemen fren devreye giriyor, arka tekerlek giriyor. Ve böylece aracı stabilize bir şekilde yolda tutmaya çalışıyor. E S P sistemi tamamıyla bu arkadaşlar. Benim şikayetimde aslında bu arıza yoktu ama bu E S C arızasını yolda giderken tesadüfen aldım. E, aracı da hiç reset atmadım. Gördüğünüz gibi kaplumbağa resmi çıktı ve hızım elli üç kilometreye kadar düşmüştü. Servise geldik. Serviste mobil servis işlemlere başladı. Şimdi hep beraber servisin yapmış olduğu işlemleri inceleyelim. Arkadaşlar öncelikle arka cam açma kapama tuşunda bir problem vardı. Ön taraftan açılıp kapanıyordu. Ama arka taraftan açılma kapanma yapmıyordu. Bu tuş içerisinde bir problem olmuş. Bu tuşu e, mobil servisteki arkadaş değiştirdi. Titizlikle yerine taktı. Gerekli kontrollerini sağladı ve çalıştı.
Sonrasında e, bu sinyal kolu, sinyal verdiğim zaman sinyalle birlikte e, sil, silecekler de çalışıyordu. Gerek sağa sinyal ya da sola sinyal verdiğimizde bu silecekler aynı anda sinyalle birlikte çalışıyordu. Bu e, aslında şeye bakacak olursak e, Togg'un kullanmış olduğu sinyal kollarındaki kronik bir arıza diyebiliriz buna. Genelde bu değiştiriliyor. Buradaki mobil servis arkadaş direksiyonu söktü, sinyali yerinden sökmeye çalıştı ve söktü. Akabinde yenisini takarak bana teslim etti. Bu sinyal kolu dediğim gibi Togg'da biraz kronik. Gıcırtı sesi gelme durumu olabiliyor bazen arızalandığı zaman. Bazen de işte bendeki de olduğu gibi sinyal verdiğiniz zaman sinyalle birlikte silecekler de çalışıyor. Can sıkıcı bir durum. Ben bundan nasıl kurtuldum? Ee, servise gidinceye kadar. Çünkü sürekli çalışması çok e, rahatsız edici bir duruma gelmiş oluyor. Sinyal kolunda bulunan o otomatik sıfır, bir, iki, üç kademeleri var. Görmüşsünüzdür sol tarafta. Onu sıfırda değil de e, otomatiğe aldım. Otomatiğe aldığım zaman olması gerektiği gibi çalıştı. Yani sağa ya da sola sinyal verdiğim zaman normal bir şekilde çalıştı. Silecekler çalışmadı. Ee, ama tabii her zaman için otomatikte durması istenmez. Bazen birinci, ikinci kademede ya da sıfırda tutmak isteriz. Bu durumda da sürekli çalışmasını engelleyemiyoruz. O yüzden arkadaşlar böyle bir sıkıntınız, probleminiz varsa servisten bunu kaydını oluşturabilirsiniz. Değişiklikler yapabilirsiniz. Değişiklikler hızlı bir şekilde yapıldı zaten. Herhangi bir ücret ödemiyoruz bunlar için. Çünkü aracımızın garantisi var. Sonrasında yolda gelirken yaşadığım bu tamamıyla tesadüf E S C e, sıkıntısı, sorunu. E, bu sağ arka ve sol arka tekerlekte bulunan E S C kablolarında oluşan, bu da kronik arkadaşlar Togg'da. Bunu da hızlı bir şekilde değiştiriyorlar. E, biz tabii Konya'da olduğumuz için mobil servisten faydalandık. E, bunu değiştirdik. Bu görmüş olduğunuz arızalı olan kablo ve değişiklik yapıl-, yapıldıktan sonra yine aynı şekilde aynı yerine şu görmüş olduğunuz yenisi takılarak sorun, problem ortadan kalkmış oluyor arkadaşlar. Gayet ilgili ve alakalılar. Bizler burada e, Konya'da servisimiz olmadığı için e, haftanın iki günü, cuma ve cumartesi günleri Konya'mıza mobil servis geliyor. Togg'a da bu noktada teşekkür ediyoruz. En azından servis açılıncaya kadar bizim bu tarz problemlerimizi kolay bir şekilde çözüme ulaştırıyorlar. Şayet ben bu arızalar için Ankara'ya ya da Antalya'ya gitmiş olsaydım en az aracım üç gün kalırdı. on gün on beş gün kalma ihtimali de var. Bu e, sıkıntıyı ortadan kolay bir şekilde kaldırmış olduk. Yine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. En kısa zamanda Konya'ya teknik bir ekibin gönderilmesi ve servisin açılmasını talep ediyoruz arkadaşlar hepimiz. Teşekkür ederiz beni izlediğiniz için.